Bir gün hep İstanbul'a gidebileceğimizi düşünmüştüm. Orada gerçekten bir şeyler başarabileceğimi, gerçek aşkı bulabileceğimi hayal ediyordum. Onu seviyordum. Hepsi bir aptallıkmış meğer.
Hatırlamıyorum ya. Hatırlamıyorum. İtalyancayı hatırlamıyorum. Kapı ne demekti? Duvar ne demekti?
Ho tre sorelle.
Sorelle.
Şimdi ben gidiyorum. Büyük bir oyuncu olduğumda beni görmeye gel, söz mü? Hoşça kal.
Erkeklerin anlayamayacağı pek çok şey var. Zavallı bir başarısız, başarılı bir adamdan daha kolay girebilir bir genç kızın yüreğine. Çünkü her genç kızın yüreğinde gerçek bir aşk duygusu yatar. Anlıyor musun?
Eğer bir kadın sana seni seviyorum diyorsa, bu senin dertlerini gidermek istiyorum. Seninle dünyanın bir ucuna nasıl gidebileceğimin hayallerini kuruyorum. Eğer sen cehenneme gideceksen seninle cehenneme gelirim demektir.
Sen beni hiçbir zaman sevmedin. Sen beni hiçbir zaman sevmedin. Şerefsiz adam! Düşük yaratık! Lebedebe borçlusun, sırf bu borçtan yakayı kurtarabilmek için o kızın da başını döndürmek istiyorsun. Beni aldattığın gibi onu da aldatmak istiyorsun.
Ama senin hiç kimsen olmayacak. Çünkü sen hiç kimseye acımamış olacaksın. Ki zaten acınacak kimse de kalmayacak.
Kim o? Sen kimsin? Tıfıl seni. Dün de buradaydın sen. İlk gelişin mi? E, dün gelen kimdi peki? Ha, kardeşin. Hı.
Dün gece çok garip bir rüya gördüm.
Adım Ofelia'ymış.
Ama kimsem yok.
Ben buraya mıhlıyım. Ölüm onlara. Korkma. Annemle Orin gibi gitmiyorum. Böylesi cezadan kurtulmak olur. Ben sonuncu Manon'um. Kendi kendimi cezalandırmak zorundayım. Burada ölülerle yaşamak daha adaletli hapisten ya da ölümden.
Henüz gitmeye hazır değilim. Gidemem. Öğrenmem gerek. Şşt, şşt. Araba geliyor.
Bilmiyorum. Daha farklı şeyler olabilir.
Yani zaten daha değişir değişir de hani en azından bizim için demiştim.
Ama yaşamalıyız, evet.
Evet.
Yaşayacağız da. İyi oldu ya.
Kahve içmedin hiç.
Bitirdim kahveyi.
Ha, orada mı görmedim.
Omlet de güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Daha birkaç gün önce ağzımı tıkamak istediklerinde en temel insan haklarım uğruna bir kaplan gibi savaşabilirdim. Ama şimdi benim için hiç fark etmeyebilir. Şimdi daha başka şeyler konuşmak istiyorum. Son zamanlarda olan olaylar üzerine çok düşündüm. Hatta öyle yoğun düşündüm ki kafam karma karışık oldu. Ama ardından her şey berraklaştı ve bütün bağlantıları apaçık görmeye başladım. Bu videoyu da bu yüzden çekmek istiyorum.
Dedim ya, şu son zamanlarda bulduğum büyük buluş var ya, ondan bahsedeceğim. Tümüyle düşünsel ve tümüyle manevi yaşamımızın kaynaklarıdır zehirlenmiş olan. Ve tümüyle cahil toplumumuz bu yalanın zehirli çukuruna kazınmıştır.